Kurallar. Her şeyin kuralları vardır. Ama ya kuralları değiştirebilseydiniz? Glunite, her şey onunla başlar. Dünyada belirdi ve ardından onu parçalara ayırdı. Şimdi şehri ve insanlarını besliyor ve beni de. Lancer'lara özel yetenekler veriyor ama artık onsuz yaşayamazlar. Bu yüzden her gün onu bulmak ve onun için savaşmak için dışarı çıkarlar. Ama kuralları değiştirmemize izin veriyor. Glunite, gerçekliğin kurallarını değiştirme yeteneğine sahiptir. Ve Glunite'ten yapılmış kartlar bu gücü tam olarak elinize verir. Paralı asker olmak zor olabilir. Ama Lancer'lar için bu gerçekten harika. O yüzden dışarı çıkıp birkaç kart kapın, tamam mı? Yarın ne olur, kim bilir?